Bir Köy Kahvesi'nden yine herkese merhabalar. Ben Antalya İl Tarım Orman Müdürlüğü Ziraat Mühendislerinden İbrahim Yavuz. Çiftçilerimize ve vatandaşlarımıza bilgiler aktardığımız Köy Kahvesi'ne hoş geldiniz efendim. Bugün Köy Kahvesi'nde farklı bir konu işleyeceğiz değerli izleyicilerimiz. Bugün Köy Kahvesi'nde kimi konuk edeceğiz ve ne, hangi konu işleyeceğiz hemen sizlere söylüyorum. Bugün Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Sayın Serter Kocababa e, konuğumuz stüdyomuzda. Öncelikle Serter Bey hoş geldiniz başkanım, nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ediyorum. Sağ olun, sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. E, sizinle bugün e, haritacılık, e, kadastro ve tarıma katkıları, bunları konuşacağız. Tabii e, yayına başlamadan önce e, konuşuyorduk, şunları söylüyorduk. İşte ölçmezsen, ölçmediğin bir şeyi e, bilemezsin, bilmediğin bir şeyi de yönetemezsin. Biz de böyle tabii önce ölçmemiz lazım, bir şeyleri bilmemiz gerekiyor.
Gösterelim diye diyorsunuz, metreyi aldınız.
<laughs> Evet, onu da getirdik. Evet, e, Serter Başkanım, önce bir sizi tanıyalım.
Evet,
Daha sonra sorularımıza geçeceğiz.
elbette. Ben de değerli izleyicilerimize ve size e, öncelikle selamlarımı iletiyorum. Benim adım Serter Kocababa. E, ben Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanıyım. E, ve e, aynı zamanda Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde görev yapıyorum. Yüksek harita mühendisiyim. Bugün burada tarım alanlarında harita mühendislik uygulamalarının nasıl yürütüldüğüne dair bilgi paylaşımında bulunmak adına sizlerle bir aradayım.
Hı hı.
Öncelikle nazik davetiniz için ben teşekkür ediyorum. Hem de hem sizi hem de tüm izleyicilerimizi şahsım ve yönetim kurulum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok resmi bir açılış yaptık aslında Serter Bey ama konumuz da çok önemli aslında. Çok dikkat edilmesi. Her şey sizde aslında bizde olduğu gibi sizde resmi prosedürler var. Olması gerekiyor. Şimdi e, benim bildiğim harita e, şöyle. Harita mühendisi denildiği zaman direkt aklıma şu cevap geliyor. Köylerde e, miraslar ayrılacağı zaman bir haritacıyı çağıralım deniliyor. Geliyor, böyle ölçümler yapılıyor. Diyor ki şu yer, şu kadar yer senin, bunun anına geçmişsin, anımı terk et. Burayı işte boz gibisinden birçok olayla karşılaşılıyor mesela genelde kırsal kesimlerde. E, sizler de muhakkak gidiyorsunuzdur bilirkişi olarak e, hem bakmaya hem ölçmeye. Önce bir direkt e, sahada yaşanılan zorluklarla.
Mesleği, mesleği biraz hem bahsedeyim.
Evet.
Dediğiniz gibi sahada yaşanan zorluklardan bahsedelim. Az önce söylediğiniz giriş yaparken çok güzel bir sözdür. E, tabii ölçemediğiniz hiçbir şeyi kontrol edemezsiniz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ve kontrol edemezseniz de yönetemezsiniz. Dolayısıyla dünya üzerinde gerçekleştirdiğiniz tüm projelerde, Sadece vatandaşların mülkiyetlerinin çözüme kavuşturulması, sınırlarının tespit edilmesi söz konusu olmakla beraber bina ihtiyaçları, barınma ihtiyaçları, altyapı projeleri, yollar, barajlar, göletler gibi aklınıza gelebilen hemen hemen hayatın içindeki kalkınmayı, birlikte yaşamayı sağlayan tüm projelerde biz harita mühendisleri varız. Bazen ön plana çıkıyoruz, bazen geri planda o işin e, projesini hazırlayan disipliniz. E, tabii bu bakış açısıyla da toplumsal üretimi ve kalkınmanın da en baştaki disiplinlerinden biridir harita mühendisliği. E, ve dediğiniz konularda da tabii ki özellikle eskiden köylerde, köy bölgelerinde çokça karşılaşan, karşılaşılan sorunlar halen geçerli. Sadece gelişen teknolojiyle beraber bizim de kullandığımız ölçüm yöntemleri ve tespitler değişti.
Hı hı.
Onlardan da biraz bahsetmek gerekiyor. Bu da hem daha hızlı hem de e, hassasiyet anlamında e, daha e, istediğimiz sonuçlara ulaşabiliyoruz.
Daha hızlı oluyor tabii.
Bizim disiplinimiz Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'nin bin dokuz yüz elli dört yılında kurulan bu birliğin kurucu on odasından biriyiz. Yani köklerimiz çok geçmişe dayanıyor. E, fakat diğer disiplinlerden ayıran en önemli özelliklerden biri, o köklü disiplinlerden, bizim mesleğimiz doğrudan teknoloji ve inovasyonla çok ilişkili. Bugün uzaktan algılama yöntemleri, coğrafi bilgi sistemleri, tüm teknolojileri, insanların e, birbirlerine en basit e, örnek vermek gerekirse artık yol tarifi diye bir şey kalmadı.
Hı hı.
Konum paylaşıyor insanlar birbirleriyle. E, tüm bu teknolojilerin e, doğrudan baş at mühendisliği harita mühendisliğidir. Ve ben hep söylüyorum meslektaşlarıma da yirmi yıl, otuz yıl önceki mezun olan harita mühendisiyle bugün mezun olan harita mühendisinin gördüğü eğitimlerin teknoloji seviyesi çok farklı. Gördüğü eğitimlerin içeriği çok farklı. Evet, aynı konuya hizmet ediyoruz ama çok gelişiyor. Teknolojiyle çok ilişkili.
Tabii.
Tarım alanlarında da e, burada çok ciddi yol kat ettik Antalya'da. E, bu anlamda da e, çok kıymetli çalışmalar var.
Neler var, neler yapıyorsunuz?
Şimdi e, öncelikle tarım alanlarında e, sera alanlarından bahsedebilirim. E, burada yönetim kurulu üyemiz aynı zamanda e, sizde görev yapan harita mühendisi Alper Özgür. Kıymetli dostumdur aynı zamanda. E, dostumdan öte çok da başarılı bir meslektaşım. E, tarım alanlarındaki seraların ve sabit tesislerin e, ölçümlerini uzaktan algılama yöntemleri ve sabit tesislerle G N S S yöntemleriyle e, birçoğunu gerçekleştirdi Tarım İl Müdürlüğümüz. Alper Bey'in de öncülüğünde bunu gerçekleştirdiler. E, bu çok önemli bir veri. Bu veri e, az önce de cümlemizi açarken o veriye sahip olmak onun yönetiminde büyük avantaj sağlayacak.
Burada bu avantajları da ilerleyen zaman diliminde konuşabiliriz ki siz zaten Tarım İl Müdürlüğü'nün bir bünyesinde çalışan bir mühendis olduğunuz için bu konunun ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz ama izleyicilerimize anlatmak gerekirse rekolte tespitlerinde, tarım alanlarındaki faaliyetin ne olduğunu tespit etmemiz, orada ne yapıldığını bilmemiz metrekare metrekare e, olası bir afet durumunda vatandaşlarımızın yaşadığı hak kayıplarının önüne geçmemizi sağlayacak, rekolte tespitlerinin doğru yönetilmesini sağlayacak, e, kalkınma projelerinde bize avantaj sağlayacak. E, birçok, bunun gibi birçok avantaj var ve bunu kullanan çok fazla kamu kurumu var. E, bu veriyi D S I ile paylaşıyorsunuz, Çevre Şehircilik İl Müdürlükleri ile paylaşıyorsunuz, ilçe ve büyükşehir belediyeleri ile paylaşıyorsunuz ve ihtiyaca binaen tüm kamu kurumlarıyla paylaşıyorsunuz. Bu anlamda çok kıymetli çalışmalar ve bunları yaparken de e, günümüz teknolojilerinden faydalanma e, yetkinliğine ve bilginliğine sahip olduğunuz için de e, çok fazla insan gücü ve zaman kaybının da önüne geçiyorsunuz. Bu da çok kıymetli. E, çoğu zaman insansız hava araçları yöntemleri veya uzaktan algılama yöntemleriyle bunu üretiyorsunuz. Bunların yeterli olmadığı ya da bunların mümkün olmadığı, bitki örtüsünün yoğun olduğu ya da başka zorlukların olduğu alanlarda da ziraat mühendisleri ve harita mühendisleri beraber çalışarak yerinde tespit yöntemiyle bunları ürettiğinizi ben biliyorum bizatihi olarak. Bunlar çok kıymetli çalışmalar, çok değerli çalışmalar.
Hı hı. Evet, tabii, tabii Alper Bey de e, bu konularda bir harita mühendisi olarak çok ciddi katkılar sağladı.
Umarım gelişerek artar.
Bizim istatistik bilimindeki arkadaşlarımızla beraber e, ciddi yol kat ettiler. Antalya'da ilçelerimizde alan alan baktıklarını, ne kadar sera alanları var. Bunları eskiden şöyle konuşulurdu. İşte tam anlamında ölçemediğiniz için, bilemediğinizden işte üç, işte otuz bin, otuz, otuz beş bin arası, ama şimdi Alper Beygil yapmış olduğumuz çalışmalarla küsuratına kadar bunu söyleyebilecek kapasiteye geldik. Çünkü yoğun bir çalışma gerçekleştiriyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Efendim başka ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Bizim il müdürlüğüyle projelerimiz e, gibi nelerimiz var efendim?
Kurum olarak işbirliğine açık olmanızdan dolayı ben sizlerin aracılığıyla bir kez daha başta Tarım İl Müdürümüze ve şube müdürlerine, aynı zamanda tüm çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Çünkü tüm kurumların esas varlığı aslında toplum ve kamu adına yararlı olması ve faydalı olması adına e, çalışıyoruz.
Hı hı.
Biz de aynı zamanda anayasanın yüz otuz beşinci maddesinden gelen bir kuruluşumuz var. Meslek odasıyız. Ve esas amacımız toplum ve kamu yararı adına çalışmak. Dolayısıyla toplum ve kamu yararı adına yapılan her türlü işbirliğinden memnuniyet duyuyoruz. Bizim yönetim kurulu üyemiz Duygugül Aksu hanımefendi ile beraber, hatta Alper Bey birlikte çoğu zaman mesai harcıyorlar.
Şimdi Serter Başkanım, siz e, mühendisliğin ötesinde aslında siz sanatçısınız. Çünkü yap, yapılan çizimler e, bir e, Şehir planı yaptığınızda veya bir yerin haritasını yapıp ona göre planlar yapıldığında e, bir sanat ortaya çıkıyor. Şehir sanatı ortaya çıkıyor. Yapılan, çizilen yolların, çizilen arayolların ya da barajların, bunların hepsi sizlerin ilk başta yapmış olduğu çizimlerle ortaya çıkıyor. Tabii ilk başta kötü bir çizim olsa, yanlış bir e, şehir sıkışık olsa, yollar geniş tutulmasa aslında otuz yıl, kırk yıl, elli yıl sonrayı siz öngörüp e, planlama yapıyorsunuz. Bir örnek e, söylemek istiyorum. Barcelona'da bir şehirleşme planı var. Siz de muhakkak biliyorsunuzdur.
Evet.
Böyle kuş bakışı bakıldığında e, bütün her yollar ip gibi geçiyor. Böyle güzellikle bakıyoruz.
Hı hı.
Ne güzel diyoruz. Tabii bizim de mesela yeni açılan yerler hep ona göre çizimleri daha güncel teknoloji kullanılarak harika bir şekilde yapılıyor. Yeni yapılan işte e, kentsel dönüşümde olan yerler ona göre imara uygun çizimlerle daha kaliteli bir şekilde yapılıyor diye görüyoruz.
Evet, yani e, şunu vurgulamak gerekiyor öncelikle. Kent planlaması, bir şehrin oluşması birden fazla disiplinin bir arada uyumlu çalışmasıyla mümkün oluyor. Bunun içerisinde harita ve kadastro mühendisleri, şehir bölge planlama bölümünden mezun olan arkadaşlarımız, inşaat mühendisleri.
Onlar da sizin bünyenizde.
Hayır, onlar ayrı bir oda ve çok kıymetli meslek kuruluşları. Yine aynı şekilde T M M O B'ye bağlı meslek odalarımızdan.
Hı hı.
Aynı şekilde diğer çok kıymetli meslek odalarımız, İnşaat Mühendisleri Odası, Mimarlar Odası, Makine Mühendisleri Odası ve sayamayacağım çok fazla disiplin var. Bu disiplinlerin yanında T M M O B'ye bağlı olmayan, yani Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'ne bağlı olmayan yine kenti ilgilendiren çok önemli meslekler var. Bunların içerisinde sosyologları da sayabiliriz bu arada. Kentsel dönüşümde de çok ayrı yerleri vardır. Fakat şunu unutmamamız gerekiyor. Bir konunun mevzuata ve yönetmeliklere uygun olması, onun gelecekte yaşatacağı bir takım sorunların oluşmasına engel olmayabilir. Yani şunu demek istiyorum. Kanuna ve yönetmeliklere uygun planlama yapabilirsiniz. Parselasyon yapabilirsiniz, projeler üretebilirsiniz. O anki koşullara göre uygundur. Ve ilgili kurum ve kuruluşlar yönetmeliklere bakmak sorumlulukları olduğu için konuyu o anki değerlendirmeleriyle yaparlar.
Tabii.
İşte burada meslek odaları devreye giriyor. Meslek odalarının anayasadan gelen en önemli yetkilerinden biri, bugünün çözümü olarak üretilen tüm plan, proje ve çalışmaların gelecek on on beş yıl, belki yirmi yıl sonrasında sorun haline gelmemesi için öncelikle diplomasi yürütmesi gerekiyor.
Tabii.
Ve bunun için bilgiye sahip olmalı. Bilgi günümüzdeki doğru bilgi ve bu bilgiyi yorumlamak günümüzdeki en önemli kaynaklardan biri.
Tabii.
Şu an çok fazla bilgi kirliliği olduğu bir dönem içerisinde yaşıyoruz. Biz de doğru bilgiyi üretmek ve doğru bilgiyi anlamlandırmak konusunda çalışan bir disipliniz, meslek örgütüyüz. Bizim kurullarımız, komisyonlarımız var. Çok değerli, kıymetli meslektaşlarımız var. Kenti ilgilendiren, Ülkemizi ilgilendiren tüm projeler ve çalışmalar veya üretilmeyen çalışmalar hakkında bizler çalışıyoruz. on on beş yıllık projeksiyonlar minimum düzeyinde değerlendirmeler yapıyoruz. Bu anlamda da katkı sunmaya, diplomasi yürütmeye, diplomasinin olmadığı yerlerde de başka şekilde diyalog kurmaya, bir şekilde yazışmalarla, kamuoyunu bilinçlendirme yöntemleriyle, sizlerin aracıyla, özellikle basın ve kamuoyu aracı da çok fazla etkili oluyor. Temelinde ama e, kamuya fayda sağlama amacı var. Bu anlamda da yapılan çalışmayı çok önemsiyorum. Yani tarım alanlarında yapılan çalışma e, çok kıymetli. Çünkü Antalya yirmi bin kilometre kareyi aşan bir yüzölçümüne sahip ve Antalya'da turizm ve ticaret kadar belki daha da önemli tarım var.
Tarım.
Ben Antalyalıyım ve tarımın benim çocukluğumdan, anne, babam, işte dedelerim vesaire, onların döneminden itibaren turizm belki son yıllarda aktif oldu ama tarım halen çok geçerli ve gelecekte de en önemli alanlardan biri. Dolayısıyla bu tarım alanlarının yönetilmesi için de önce veriye sahip olmamız gerekiyor. Bu alanların imar planına konu edilmeden verimli tarım arazilerinin vatandaşların oralarda barınma ihtiyaçlarını karşılayacağı, oralarda yaşayan insanların kentlere göç etmeden doğru planlama ve modellerle e, üretime devam etmeleri ve nitelikli köyler oluşturmamız gerekiyor.
Üretime devam etmeleri gerekiyor.
Biraz da çok fazla sizin alanlarınıza, tarım alanlarıyla ilgili e, sınırımı aşmamaya da çalışıyorum. Ama e, bunları üretebilmemiz için de doğru bir veri bilgisine sahip olmamız lazım.
Serter Başkanım, anladığım kadarıyla e, her işte olduğu gibi sizin işte hataya ve yanlışa kesinlikle yer yok. Eğer bir yapılacak bir çizim yanlışında, hatada e, hem bugüne hem de geleceğe ciddi e, zararlar oluşturabileceğini ben görebiliyorum.
Çok doğru. Ve bizim yapmış olduğumuz e, işlemler, yani haritalar, ürettiğimiz haritalar güncel olmak da zorunda. Böyle de bir e, bu işin e, önemli bir noktası da var. Yani bir kere o veriyi ürettik ve o veriyi yirmi yıl boyunca kullanamayız. Türkiye'de mülkiyet odaklı bir e, gelir üretme modeli var. O mülkiyetin üzerinden ya imar planına konu olması durumunda elde edilen bir gelir var ya da o mülkiyetten üretilen bir takım tarım ve hayvancılık gelirleri var. Dolayısıyla mülkiyet sürekli yaşıyor. Mülkiyetin üzerinde sürekli insanlar bir şeyler üretiyorlar. Kurumlar projeler üretiyor. Ve e, en önemli sorunlardan birinden bahsedeyim. Antalya'daki hali hazır harita, yani bu Antalya'nın haritası, Antalya gibi büyük bir metropole yakışmayacak bir şekilde yaklaşık yirmi yıl önce üretildi ve yenisi üretilmedi, revize edilmedi. Tüm planlama ve çalışmalar, projeler aslında Antalya'nın yirmi yıl önce üretilen Halihazır harita verisi üzerinden yapılıyor ve o verideki birçok yerde değişiklik söz konusu. Kent merkezlerini bırakın, köylere gittiğiniz zaman bile çok ciddi değişiklikler var. Sizin de aracılığınızla konu da oraya geldi. Buradan e, öncelikle Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere ilgili tüm kurumlara buradan seslenmiş olalım. Antalya'nın halihazır harita verisinin güncellenmesi ve bunun belli aralıklarla güncelleniyor olması lazım. Tıpkı tüm diğer metropollerde olduğu gibi, ama Antalya'mız maalesef buna, bu Antalya'mızda maalesef eksik.
Umarım e, bugünümüzde e, nefes alabilir çizimlerin yapıldığı günlerde tekrar görüşmek üzere diyeyim.
Çok güzel bir söz.
Son olarak e, neler söylemek istersiniz başkanım?
Evet.
Neler eklemek istersiniz?
Ben e, öncelikle çok keyifli bir sohbetti. E, Bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Tüm izleyicilerimize de bizi dinledikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. E, yirmi iki Temmuz'da gerçekleştireceğimiz, birlikte gerçekleştireceğimiz seminere tüm ilgilenen kamuoyundaki herkesi, vatandaşlarımızı davet ediyoruz.
Herkesi davet ediyoruz.
Bunun sonuç çıktılarını da kamuoyuyla paylaşacağız. Umarım sonrasında da bir araya gelir, bunun sonuçları üzerine değerlendirmede bulunuruz.
Evet, çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Çok e, keyifli ve bilgilendirici bir yayındı. E, ben şunu da eklemek istiyorum değerli izleyicilerimiz. E, bugün karnımız doyuyorsa çiftçiye teşekkür etmemiz lazım. Ve bir yere gideceğimiz zaman da telefonu elimize alıp navigasyon yazıp istediğimiz A noktasından B noktasına bizi götürüyorsa da bir harita mühendisine teşekkür etmeleri gerektiğini de ben <laughs> söylemiş olalım. Ee, tabii kaybolmamak için hep navigasyonu yapıyoruz.
Peki, evet.
Bunun da altyapısında harita mühendislerinin olduğunu da unutmayalım değerli izleyicilerimiz. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bugün e, Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Sayın Serter Kocababa ile sizlere e, haritacılığın tarıma katkıları anlamında sizlere bilgiler verdik. Tekrardan ben başkanıma çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki köy kahvesinde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın efendim. Görüşmek üzere.